Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Dodge Journey. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonda cihazımızı ilgili alana uyum sağlaması sağlayan özel bir çerçeve kullanıyorum. Şöyle arkadaşımız detaylarını göstersin. Aracın orijinal cepli kısmını çıkarıyoruz. Üst kısmı birebir fit olarak oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, bu araçlarda cihazın üst kısmı entegre ettikten sonra sistemi iki türlü çalıştırabiliyoruz. Birinci tür olarak şu anda araçta kullandığımız gibi orijinal CD radyo aşağıda duruyor. Orijinal CD radyoya üst tarafın sesini sisteme aktarmak için AUX'una bağlıyoruz. Sistem AUX'ta kalıyor. Direksiyon kontrolleri tamamıyla ana üniteyi kontrol ediyor. Bu birinci yol. İkinci yol ise ilgili ana ünite pasif konumda kalabilir. Herhangi bir çalışmayacak pasif durumda. Direksiyon kontrolleri ve amplifikatör sisteminin tamamını üst cihazdan yönetebilir durumda çalıştırabiliyoruz. Kullanıcı birinci yolu tercih etti. Bu detay bilgi verdikten sonra montajın diğer aşamalarını anlatayım. Bir eklentimiz araca geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle de şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz. Böylelikle bu büyüklükteki aracı kullanıcı aracını park ederken milimetrik park etmiş olacak. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırdı ondan bahsedelim. Ses AUX'ta. Spotify'dan bir müzik açalım. Sistemin sesi tamamıyla ana üniteden kontrol ediliyor AUX'tan olduğu için. Direksiyon kumandaları orijinal sistemi kontrol etmiş oluyor. Yani sadece sistemde ses açma, ses kısma çalışacak. Bizim üst taraf çalışırken. Bu şekilde. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanıcıya kablosuz olarak sunuyor ve her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da kablosuz olarak ilgili uygulama yapabiliyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı var ama alt ünitenin radyosunu kullanacak kullanıcı. O yüzden eğer üst tarafta olacaksa da üstün yani alt taraf konum ankeri pasif kaldığı zaman üst taraftan da radyo çalabiliyor. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. GPS üzerine çalışan navigasyon ya da cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak Google Maps, Yandex gibi uygulamaları kullanabilir. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Mall of İstanbul'a navigasyon başlat
İstanbul'a yol tarifi alınıyor.
gibi kullanıcı artık konum mantığını kullanmış olacak.
Telefonla görüşme ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyede ulaşmış olacak. USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikon vasıtasıyla USB'ler üzerindeki videolara ya da ilgili ikon vasıtasıyla da USB'ler içindeki videolara erişim sağlamış olacak. USB'leri de torpido içerisine bırakmış durumdayız. Cihaz Android tabanlı olduğu için internet paylaştırıldığı zaman artık Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak YouTube ya da birçok uygulamayı kullanıcı internet paylaştırdıktan sonra kullanabilecek. Peki cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Ondan bahsedelim. Cortex A75 ve A55 işlemcili 1.8 GHz hızında 8 çekirdekli işlemcili cihazımızı kullandık. 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızası var. 1280'e 720 IPS ekranı sahip cihazımız. Böylelikle IPS ekran olması hem dokunmatik hassasiyeti en üst seviyede hem de aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Aracımız 2010 model Dodge Journey. 9 inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre ettik. Tekrar anlatmak gerekirse bu entegrasyonda iki yol var. Cihaz aynı ilgili kısımda kalıyor. Kullanıcı birinci yolu tercih etti. Yani ana ünite çalışsın. CD ve radyomu ben buradan kullanacağım. Gerektiğinde CarPlay'i kullanırken ya da farklı uygulamaları kullanırken AUX'tan ses almak istediğini belirtti. Bu yüzden bu yolu tercih ettik. İkinci yol ise tamamıyla burası konu mankeni çalışmıyor. Bütün direksiyon kontrolleri ve amplifikatör sistemi çalıştıracak özel bir CAN bus'ta da yukarı kısmında çalıştırmış oluyoruz.